Ne olacak bu halimiz? Her gün sular kesiliyor. Ne mi başkan hem valimiz? Vallahi saygım eksiliyor. Musluklarım fısıl fısıl. Sular gider usul usul. Hem abdest hem gusül. Alamıyor Hilmi Başkan. Sabah, öğlen, akşam vakti hep musluğa bakıyoruz. Evimiz barkımız koktu. Ancak türkü yakıyoruz. Musluklarım fısıl fısıl. Sular gider usul usul. Hem abdest hem gusül. Alamıyor Hilmi Başkan. Hangi çağda yaşıyoruz? Bu işlere şaşıyoruz. Bir yanlışlık yaptık emme, şimdi kafa kaşıyoruz. Musluklarım fısıl fısıl. Sular gider usul usul. Hem abdest hem gusül. Alamıyor Hilmi Başkan. Musluklarım fısıl.